Yıllar yıllar önce Milan'ı şampiyon yapmıştı Allegri. Yine yaparsa heykeli dikilecek performans olur. Regista Hakan ama artık işin gol kısmında da var. Gösterişsiz oynayıp bu kadar katkı sağlayan oyuncu azdır. Zeki bunu yapıyor şu an. Conte bu işler için doğmuş. Kenan hayal ettiriyor abi. Kenan yüksek bonservisler, Kenan kupalar hayal ettiriyor.
Thomson sunar.
Özkan Öztürk'le Q R Gündem başlıyor. Serie A'da ligin ilk yarısını değerlendireceğiz. Özkan hoş geldin.
Hoş buldum Müjdat.
Gerçekten heyecanlı bir sezon yine Serie A'da. Bakalım nasıl bir ilk yarı grafiği ortaya çıktı.
Kesinlikle.
Hep beraber bakacağız.
Yani olağanüstü bir şampiyonluk yarışı var Serie A'da. Ligin ilk yarısı itibarıyla şu an puan durumu Thomson ekranımızda bu şekilde yaklaştırabiliyoruz. Heyecana bakar mısın? Inter otuz altı, Milan otuz beş, Napoli otuz dört, Juventus otuz iki, Roma ki işte son haftalarda biraz düşüş yaşadı, otuz puan. Büyük bir çekişme var. Burada Milan'ı özellikle ben ön plana çıkarmak istiyorum. Yani Allegri'nin yaptığı az buz bir iş değil. Bir enkaz devralmıştı Allegri. Milan geçen sezonu çok kötü geçirdi. Toparlanamaz dendi. Yönetimsel ve teknik adam oyuncu değişiklikleri, ayrılanlar oldu. Ama elindeki kadroya göre mükemmel bir yemek çıkardı ortaya Allegri.
Özkan, geçen sene Napoli Avrupa Kupalarında yoktu. Şampiyon oldu. Bu sene Milan için de bu bir avantaja dönüşebilir mi?
Şu ana kadar bunun avantajını kullandı Allegri. Dediğim gibi kadrosu Inter ve Napoli'den geride. Ama buna rağmen, buna rağmen ilk yarıda ağırlığını hissettirdi.
Özkan, Milan'ın sonuçlarına bakalım istersen.
Bakalım şu an ekrana da geliyor. Mağlubiyetle başlayıp acaba Allegri'de mi olmayacak dedirtip sağ gösterip sol vurdu Milan. Şu performansa bakar mısın? Yani kusursuz. İlk sezonunda yıllar yıllar önce Milan'ı şampiyon yapmıştı Allegri. Yine yaparsa heykeli dikilecek performans olur. Çok net söyleyeyim. Şu rakiplere karşı, oturmuş kadrolara karşı şu Milan'ı şampiyon yaparsa çok büyük iş yapmış olacak.
Pulisic'e ne diyorsun?
Yani Pulisic kariyer sezonlarından birini geçiriyor. Chelsea'deki en iyi sezonundan sonra Milan'daki en iyi sezonunu yakalamış durumda Pulisic. Ona destek veren var mı? kırk yaşındaki Modric biraz. O da oyun gücüyle, skor olarak değil belki ama oyun gücüyle destek veriyor. Ama ne Leao ne de Başka bir oyuncu şu ana kadar devreye girmiş değil Milan'da. Biraz Bartesaghi belki solda oynayan genç oyuncu. Biraz o oyun gücü ve skor katkısı verdi. Onun dışında Pulisic özellikle ofansif hatta tek başına sırtını aldı götürüyor Müjdat.
Peki Inter'le devam edelim, liderle.
Liderle devam edelim.
Bir Inter'in de ilk yarı performansını ekranlara getirelim istersen.
Hemen bakalım. Inter iyi başlamadı. Orada da bir teknik adam değişikliği oldu işte. Inzaghi sonrası Chivu göreve getirildi Müjdat. Soru işaretleriyle geldi. Yani ligde kalabilme mücadelesi veren Parma'dan geldi. Elbette eski oyuncusu ama e, teknik adamlık kariyeri çok üst seviye değildi şu ana kadar. Yani böyle başladı. Hatta Juventus yenilgisi sonrası Chivu tartışılmaya başlanmıştı ama arka arkaya aldıkları galibiyetler, özellikle şu periyot, burada sadece bir Milan mağlubiyeti, orada da Allegri'nin usta işi sınavı vardı. Yani döktürdü o maçta Allegri. Şu performans, rakiplerin puan kayıpları, bunu iyi kullandı Inter ve ligin zirvesinde şu an için, ki Atalanta deplasmanı da bence zordu. Oradan galibiyetle dönebilmek Bergamo'dan önemli işti. Burada yine hep diyorum ya, takımın çimentosu. Gol krallığı sıralamasında bile var Hakan Çalhanoğlu.
Bakalım performansına.
Bu kez sadece oyun olarak yok. Hem defansta hem ofansta yıllardır iyi işler yapıyor Regista Hakan, ama artık işin gol kısmında da var. Yani gol krallığı sıralamasında yer alan bir isim şu an. İtalya Serie A'da ilk yarı istatistikleri Hakan'ın bu şekilde altı gol, bir asist. Hakan Çalhanoğlu ve çok kritik goller attı. Yani hani takım maçı beş bir kazanır, beşinci gol atmak var. Dengede giden maçta dengeyi bozan isim olmak var. Hakan bunu yaptı.
Peki Juventus ve Kenan'a odaklanalım o zaman. Çünkü Kenan Yıldız sezonun ilk yarıda en çok konuşulan ismiydi.
Bence, bence Müjdat, Juventus çok tartışılsa da Kenan Yıldız ligin ilk yarısının oyuncusu bence. Bu benim görüşüm. Sadece asiste, gole bakmıyorum. Vaat ettikleri, sahada yaptığı fantastik işler. Evet, evet Kenan Yıldız altı gol, dört asist, on gol, direkt katkı.
Sadece ligde, Şampiyonlar Ligi.
Sadece ligde on gole direkt etki. Ama yani Kenan'ın bir de oyuna kattıkları var. Eli ayağı Juventus'un. O olmayınca ya da o beklentilerin biraz altında kalınca Juventus hareket edemiyor. Juventus rakip kaleye gidemiyor.
Kenan Yıldız ve diğerleri. Juventus böyle tanımlanıyor.
Kesinlikle şu an Juventus'un üzerinde.
Performansıyla Kenan Yıldız. İlk geldiğinde Juventus'a çok ihtiyacı vardı Kenan Yıldız'ın. Ama şu an kadro Kenan'ın gerisinde kalmış durumda Juventus'ta.
Gasperini ile çıkışa geçen bir Roma ve Zeki Çelik performansı da var.
Kesinlikle konuşmamız lazım Roma'yı. Bence çok iyi başlangıç. Sonuçta Roma'da çok üst düzey bir kadroya sahip değil. Onu belirtelim. Milan gibi o da çok üstün oyunculardan kurulu bir takım değil Inter'e ve Napoli'ye göre. Daha gerilerde kadro yapısı itibarıyla. Ama Gasperini işte bak Atalanta ne halde? Atalanta'dan ayrıldı. Atalanta ne hale düştü? Gasperini Roma'ya kısa sürede seviye atlattı. Şu son dört beş hafta yani buralarda biraz sarsıldılar. Sallandılar. İşte Zeki'nin performansını da konuşmamız lazım Müjdat Roma'yı konuşurken.
Hı hı. Geçelim hemen.
Zeki Çelik üçlüyü getirdi Roma'ya. Gasperini üçlü savunmanın sağ stoperi oynuyor zaman zaman. Bazen de orta sahada sağ çizgiyi kullanan oyuncu olarak yer alıyor Zeki. Yine kariyer sezonlarından birini geçiriyor. Onu belirtelim. Yani Lille'deki Zeki'ye dönüşmüş durumda. Hatta adı Serie A'nın diğer takımlarıyla da anılıyor. Diğer takımlar derken diğer şampiyonluk adaylarıyla da adı geçiyor Zeki'nin. Oyunun her noktasında var. Duran toplarda rakip kalede tehlike yaratıyor. Üçlü savunmanın sağında oynadığında rakip forvetleri çok iyi durduruyor. Kanadı kullandığında da rakibin sol tarafına zor anlar yaşatıyor. Komple oyuncudan gösterişsiz oynayıp bu kadar katkı sağlayan oyuncu azdır. Zeki bunu yapıyor şu an.
Napoli'ye kısaca bir cümlede edelim, ardından genel istatistiklerle toparlayalım.
Napoli'ye de değineceğiz tabii. Son şampiyon.
Evet.
Belki biraz sallandı bazı anlarda. O anlar şu bölüm. Bakın. Şu bölüm sallandığı anlar ama yine şampiyonluk yarışında. Ki bunu yaparken, şurada gaza basarken yani Lukaku'dan ilk yarıda yararlanamadı.
Atalanta Roma Juventus fikstürü kayıpsız geçti, muazzam.
Ya işte burada bu fikstürü geçtiğiniz zaman zaten şampiyonluk yarışında oluyorsunuz. Şurada kayıp verdiğini düşünsene. Conte de sallanır. Takımda o kötü gidişle birlikte başka bir noktaya evrilebilir, gidebilirdi. Ama işte Conte çok kurt. Müjdat. Conte buraları iyi biliyor. Bu derin sularda yüzmeyi becerebiliyor.
O sert rüzgarda düşmüyor, savrulmuyor. Conte bu işler için doğmuş.
Bireysel istatistiklere bakalım istersen. Ligin ilk yarısında kimler ön plana çıktı?
Hemen ligin ilk yarısındaki oyuncu performanslarına da bakalım. Napoli sonrası tüm Serie A'daki bireysel istatistiklere golde. Dediğim gibi Hakan sıralama da var. Gol krallığı yarışına bakın. Hemen altında da yine aynı gole sahip Kenan Yıldız'dan bahsediyoruz. İki milli futbolcumuz ilk beşte. Bizim için büyük gurur. Son haftalarda Semih Kılıçsoy'un da performans artırdığını söyleyebiliriz.
Harika iki gol, özellikle son attığı gol.
Yani acayip neler yaptı öyle ya.
Tam bir Agüero golü değil mi?
Net, net Agüero golü attı.
Nico Paz
Nico Paz önümüzdeki sezon muhtemelen Real Madrid'e dönecek. Onun haberleri de çıkıyor.
çok çok özel performans Como'da.
Di Marco her sezon hemen hemen aynı performansı sergiliyor. Müjdat, bu ligin hakimisi. Bak ben sana söyleyeyim yani.
Doğru diyor. Sol, sol hakimi.
Evet, soldaki oyuncusu. Hakimi elbette sağdaki, o da eski bir Interli. Yani asiste Nico Paz zirvede, Di Marco onu takip ediyor ama Sassuolo'dan Volpato'yu da pas geçmemek lazım. Yani Sassuolo sonuçta üst bölümde yer alan bir takım değil ama o da performansıyla fark yarattı. Şimdi tabii Kenan hem golde hem asiste var.
Kenan da yakın orada listeye bu arada. Evet.
Ya bundan dolayı ben ilk yarının oyuncusu Kenan Yıldız diyorum. Milli oyuncumuz olduğu için demiyorum. İstatistikler ortada. Gol katkısı. Lautaro Martinez, Nico Paz zirvedeler. on iki gol katkısı, gol asist ve Pulisic, Kenan Yıldız, Højlund. Yani Kenan'ın, bakar mısın şimdi şurada gol, asist, gol katkısı üç kalem. Üçünde de Kenan'ın ismini görüyoruz. Bizim için büyük gurur. Kenan hayal ettiriyor abi. Kenan yüksek bonservisler, Kenan kupalar hayal ettiriyor. Yaptıkları, attığı çalımlar, vermiş olduğu paslar e, kesinlikle ligin ilk yarısının oyuncusu Kenan Yıldız.
Özkan Öztürk'le Q R Gündem'de Serie A'nın ilk yarısını değerlendirdik. Kenan'a, Hakan'a, Zeki'ye başarılar diliyoruz. Keyifli bir sezon olsun.
Bireysel olarak Kenan Yıldız dedim. Takım olarak Milan, teknik adam olarak Allegri'yi ön plana çıkardım. Ligin ilk yarısında sizlerin de yorumlarınızı bekliyoruz.
Thomson sundu.